Merhaba arkadaşlar, Ören Matmazel YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere kapı süsü yapacağım arkadaşlar. Farklı bir video çekmek istedim. Umarım sizlere yararlı bir video olur. Malzemelerim gördüğünüz gibi bu şekilde. Şu şekilde krem renginde kordon ip gerekli. Kurdalemiz şu şekilde. Ve plexilerimiz var. Ben Elif ismini kullanacağım. Tabii ki sizler daha farklı şekillerde kullanabilirsiniz. Şu şekilde iki tane yaprağım var. Şu şekilde çiçeklerim rengarenk. Kasnağım orta boy. Somon renginde bir kumaş kullandım. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk önce kasnağımıza kumaşı geçiriyoruz. Herkesin bildiği şekilde kasnak zaten iki parçadan oluşuyor. Kumaşı geçirdikten sonra şu kısımdan sıkıyoruz. Ben şu şekilde kestim. Sonrasında kordon ipimi yapıştıracağım. Şu şekilde şuraya kadar geleceğim. Bunu videoda sizlere de göstermek istiyorum. Ben şu şekilde sıkıyorum. Yapıştırıcı sıcaktır arkadaşlar, dikkat edelim. İlk defa kullanacak olan arkadaşlar için şu şekilde kasnağımızı yapıştırıyorum. Zaten hemen ipimiz yapışıyor arkadaşlar. Sıkıntı olmaz. Az bir şey sürmeniz bile yeterli oluyor. Yapımı çok kolay. Hemen oluyor zaten. Evet arkadaşlar, bu şekilde yapalım. Şuraya kadar gelelim ve devam edelim. Evet arkadaşlar, ben şu şekilde halkamızı kordon iple yapıştırdım. Şu kadar açıklık bıraktım. Burayı da yapıştırdım şu şekilde.
Gördüğünüz gibi. Sonrasında ismimizi alıyoruz. Şu şekilde yapıştıracağız. Yani şöyle ismin boyutu ona göre halkanın ortasına düzgün bir şekilde yapalım. Etrafındakiler daha düzgün dursun. Evet, ismimizin arkasını çevirdim. Yapıştırıcımı alıyorum. Şu şekilde sıkıyorum. Evet, bu şekilde yapıştırıcımı sıkıyorum. Arkadaşlar zaten şunlar hep kuruyorlar. Etrafa falan döküldüğü zaman sıkıntı olmuyor. Şu şekilde ismimizi çeviriyoruz ve halkamızın, yani kasnağımızın tam ortalı bir şekilde yapıştırıyoruz. Zaten hemen kuruyor. Şu şekilde hemen yapışıyor. Biraz bastıralım. Eşit bir şekilde yapışsın. Bu plexilerin üstünde zaten jelatin oluyor. Şunu da şu şekilde kaldırayım ben hemen. Evet arkadaşlar, ismimizi yapıştırdık bu şekilde. Sonrasında yapraklarımızı koyacağız. Ben bir tane kenara, bir tane de diğer kenara şu şekilde yapıştıracağım. Yapıştırıcımı hemen sürüyorum. Evet, şu şekilde yaprağımı hemen yapıştırıcı sürüyorum. Ve hemen şu şekilde yapıştırıyorum. Bu şekilde diğer yaprağımı da hazırlıyorum. Evet, diğer yaprağımı da hemen sürdüm. Hemen onu da şu şekilde kenara yapıştırıyorum. Bu şekilde yapıştırıyorum.
Sonrasında çiçeklerimi dizmeye başlıyorum. Evet arkadaşlar, ben çiçeklerimi de hazırladım. Gördüğünüz gibi şu şekilde küçük küçük çiçeklerim ve şunlardan ellerimde mevcut. Bu çiçekleri her yerde bulabilirsiniz. Şu şekilde çiçeğimin kenarına silikonumu sıkıyorum. Şu şekilde yapıştırıyorum. Yaprağım biraz görünsün diye biraz aşağıdan yaptım. Sonrasında küçük çiçeğimi yapacağım. Renkler size kalmış. Ben somon rengine uygun olarak bu çiçekleri tercih ettim. Sizler farklı çiçekler, renkler kullanabilirsiniz. Sonrasında büyük bir çiçek alıyorum. Şu şekilde tam ortaya gelecek şekilde yapalım. Sonrasında tekrar farklı bir çiçek alıyorum. Yapımı çok zevkli arkadaşlar ve çok çabuk yapılıyor. Zaten yapışkanlar hemen yapışıyor. Şu şekilde arkadaşlar devam ediyorum. Evet arkadaşlar, ben hemen sırayla çiçeklerimi yaptım. Bekletmek istemedim. Şu ufak çiçeklerimi de serpiştirdim böyle şu şekilde. Şimdi kelebeklerime geçiyorum. Ben bir tane kelebek kullanacağım. Şu şekilde hemen yapıştırıyorum. Evet, yapıştırıcımı sürdüm. Şu şekilde şöyle yamuk yapıştıralım. Daha güzel durur. Sonrasında ben 4 tane yıldız kullanacağım. Şöyle koyayım kenarlara. Bir tane şöyle koyuyorum. Zaten hemen yapışıyor kendileri. İkinci yıldızımı aldım.
Şunu da hemen şu şekilde şöyle yapıştırdım. Diğer yıldızıma geçiyorum. Şunu da şöyle aşağı kısma yapıştıralım. Ve sonuncu yıldızım. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Sonra şu alt kısmı ise şöyle videonun başına göstermiştim. Kurdelam vardı. Şu şekilde şu iki parçayı uçlarından yapıştıracağım. Evet, yapıştırıcımı sürdüm. Şu şekilde yapıştırdım. Evet arkadaşlar, ben böyle iki tane kurdeleyi uçlarından birleştirdim. Bu şekilde 4-5 tane yapmamız gerekiyor. Ben şöyle hazırladım. Şu şekilde şu kısma da yapıştıralım hemen ve bitirelim. Evet, bu şekilde. Yani ben bunu alt kısma yapıştıracağım. Şu şekilde. Daha şık bir görüntü olması için hemen yapıştırıyorum. Gelelim. Evet arkadaşlar, ben şu şekilde kurdelalarımı arka taraftan birleştirdim ve kapı süsüm hazır. Şu şekilde gördüğünüz gibi çok şık bir model. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın.